Merhaba. Bir söz sırasında daha beraberiz ve bu kez yeni bir durumla karşı karşıyayız. Aslında Türkiye için çok yeni olmayan bir durum ama Çağdaş Hukukçular Derneği'nden sevgili avukatlarımız açlık grevine başladılar yeniden ve biraz da açlık grevleri üzerine konuşmam gerektiğini düşündüm. Bir hekim olarak, bir adli tıp uzmanı olarak, insan hakları mücadelesi yürüten bir insan olarak açlık grevlerinin Türkiye'de geldiği yer ve özellikle de yargının bağımsızlığını yitirmesiyle birlikte adil yargılama hakkı talebinde bulunan insanların cezaevlerinde ya da cezaevlerinden çıksa dahi sesini duyurabilmenin başka aracı kalmadığını düşünerek dışarıda sürdürdüğü açlık grevleri üzerine hep birlikte düşünmemiz gerekiyor. Neden insanlar seslerini duyurmaya çalışıyorlar? Neden seslerini duyurmak için yalnızca ellerinde bedenlerinin kaldığını düşünüyorlar ve bedenlerini sese dönüştürmeye çalışıyorlar? Hep birlikte düşünmemiz gerekiyor. Çünkü biz dışarıda toplum olarak adil yargılama hakkının ne kadar önemli olduğunu hissetmediğimiz ve belki de bunu yeterince kuvvetle dile getirmediğimiz için insanlar kendi bedenlerini sese dönüştürmek zorunda kalıyorlar. Ve ne yazık ki bu sesi bile duymakta zorlanıyoruz hep beraber. Bu sese ses katma konusunda zaman zaman ikircikli davranıyoruz, zaman zaman da yeterince güçlü ses çıkaramıyoruz. Oysa çok ciddi sonuçları olan bir durumla karşı karşıya kaldığımızı bilmeliyiz. Daha önce de gene adil yargılama hakkının ihlal edildiği bir süreçte Çağdaş Hukukçular Derneği'nden avukatlarımız, evet, ezilenlerin, sömürülenlerin avukatları açlık grevi yapmak durumunda kalmışlardı. Kendi başına tekrarlayan açlık grevleri bile insan bedeni üzerine, insanın sağlığı üzerine olumsuz etkileri olan bir durum. Bir de tekrarlayan nitelikte açlık grevleri yapıyor olması insanların çok ciddi anlamda sağlıklarının etkilenmesine yol açıyor. Zaman zaman bütün bu süreçleri hep beraber izlerken Açlık grevi sürecinde insanların farklı yaklaşımlar sergilediğini gördük yıllar boyunca. Çünkü Türkiye özellikle cezaevlerinde uzun süreli açlık grevleriyle gündeme gelmiş bir ülke. En azından ben mesleki yaşantım boyunca 1984'ten başlayarak tekrarlayan açlık grevleriyle karşı karşıya kalmış. Bunların bağımsız gözlemciler olarak gözlemini yapmak sorumluluğu almış bir hekim kimliğiyle bu süreçleri izledim ve her aşamada, her açlık grevinde bunlar gizlice yiyorlar. İşte baksanıza bu kadar süre yaşanır mı gibi sanki ölüme çağırıyormuş gibi insanları açıklamalar yapan, yazılar yazan insanlar oldu. Bu tartışmalar yürüdü. <clears throat> Oysa biliyoruz ki özellikle 80'lerde ve 90'larda erken dönemlerde 60. 70. günlerde ölümlerin başladığını, sonlandırılsa bile hani çabalarla insanların sesi duyulmaya çalışılsa ve talepleri yerine getirilse, sonlandırılsa bile açlık grevlerinin insanların sakat kaldığını ve bu sakatlıklarla yaşamaya mahkum edildiklerini, 2000'lerle birlikte bir değişim gerçekleşti ve bu değişim toplum tarafından çok da bilinmediği için zaman zaman da karalama amaçlı ya da algı operasyonları, evet kendi deyimleriyle gerçekleştirmek amacıyla bu kadar süre açlıkla yaşanamayacağına dair iddialar gerçekleşti. Oysa 2000'lerle birlikte değişen Türkiye'de hekimlerin farkına vardığı, özellikle de nörologların farkına vardığı B1 eksikliğinin bu sakatlıklara ve erken ölümlere yol açtığı bilgisi yaygınlaştırıldı ve Türk Tabipleri Birliği'nin aracılığıyla özellikle açlık grevi yapan insanlara B1 kullanımının sakat kalmalarını engelleyeceği bilgisi aktarıldı. Bu çok önemli bir bilgiydi. Tabii ki açlık grevi ölmek için yapılan bir eylem değil, bir intihar eylemi hiç değil. İnsanların başka türlü sesini duyuramadığını düşündüğü koşullarda, yalnızca bedenlerinin kaldığı koşullarda, öyle değerlendirdikleri koşullarda yaptıkları bir eylem. Ve ne ölmek ne de sakat kalmak istiyorlar. O nedenle açlık grevcileri önce Türkiye'de sonra da bütün dünyada B1 kullanımının açlık grevi sürecinde sakatlığı önleyeceğini düşünerek başladılar kullanmaya ve çok etkili bir Madde B1 vitamini tiamin. Çünkü yalnızca sinir sistemindeki hasarları önlemiyor. Onun dışında bütün hücrelerde erken hücre ölümlerini engellediği için sıvı alımını olanaklı kılıyor, bağışıklık sisteminin ağır derecede çökmesini engelliyor. O nedenle erken ölümlerin olmadığını artık 300'lü günlerde, 400'lü, 500'lü günlerde bir Filistinli mahpusun 500'lü günlerde açlık grevinde yaşamakta olduğunu biliyorduk. Bunları gördük ve Dünya Tabipler Birliği de açlık grevlerine ilişkin açıklamasına, Malta bildirgesine B1 vitamini kullanımının önerilmesini koydu. Böylece insanları korumaya çalıştı. Ama bütün bunlar hekimliğe dair ve sağlıkla ilgili süreçler. Oysa açlık grevi bir sağlık sorunu değil, açlık grevi tıbbi bir sorun değil. Açlık grevi doğrudan politik bir durum ve bu politik durum da insanların haklarını talebine dayalı. Ne hakkı talep ediyorlar? Adil yargılama hakkı talep ediyorlar. Çağdaş Hukukçular Derneği'nden avukatlarımız ne talep ediyor? Kendi mesleklerinin yargılama konusu yapılamayacağını, gizli tanıklıklarla, sahte delillerle yargılanamayacaklarını söylüyorlar. Biz de Türkiye olarak hep beraber adil yargılama hakkı talebinin yanında olmak zorundayız. Bizim sorumluluğumuz budur.